Kocaeli Bilim Merkezi Gökyüzü Gözlem Şenliği'ndeyiz. Bilim meraklılarına bir şey icat etmek isteseydiniz bu şey ne olurdu diye sorduk.
Bir yerden bir yere gitme makinesi.
Oyuncakların mesela o toplama makinesi hemen onları hemen toplanması için onun süpürgesiyle onun için hemen çekerek öyle.
Çok amaçlı kullanabilen bir elektronik alet. Robot gibi bir şey, komutları algılıyor. iPad'lerde mesela Siri var. Onun gibi sana cevap veriyor mesela. Ben de öyle bir şey yapmak isterdim. Senin dediklerine cevap veriyor ve o şeyleri yapmaya çalışıyor.
Katlanan araba. O otoparklar yerine hani ağaçlandırma çalışmaları yapılır belki.
Yani ben telefonu icat etmek isterdim ama o önceden icat edildi.
Ben de bilgisayar icat etmek isterdim. Ama önceden o da icat edildi.
Hayvanlar ne düşündüklerini söyleyen bir icat.
Dünyada bulunmamış bir şey. Uçan kameraların bir üst modeli. Yani nasıl desem, yerden göğe, denizden alta geçenlerinden falan.
Hayvanların da insanlar gibi konuşmasını istediklerini yapan bir robot icat etmek isterdim.
Köpeklerin ve her hayvanın konuşabileceği bir şey icat ederdim.
Uçak icat ederdim.
Neden?
Çünkü uçmak için.
Uçak var zaten.
Ama annem bindirmiyor beni.
Roket. Çünkü aya çıkmak için.
Uçan araba. Arabayla uçarak ta uzaya gitmek istiyorum.
Buzu biten bu minüs. Bunun biz üşüyoruz ya, soğuk gezegen onu. Onun adını ona soğuk gezegen deniyor.
Sen bir şey icat etseydin ne icat ederdin? Aklına bir şey geliyor mu?
Robot icat ederdim. Ya da dev bir dinozor icat ederdim.